Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Zombie Chargers serimizin 3. bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Zombi yakalama oyunu yine arkadaşlar. Ben video dışında az bir şey oynadım arkadaşlar. 10. seviye olduk. Şunlar bir zombileri basalım. Bunlar sıkılsın. Bu arada arkadaşlar yeni bir yer açıldı. Bunu da alalım. Burada da arkadaşlar iki zombinin birleşiminden bir lollipop oluşturmuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Taze sıkma lollipop mu? Ama bu çok anlamsız diyor arkadaşlar. Şu iki zombinin yani ikişer zombi, bir iki yeşil zombi, iki de mor zombiden, mor zombi diyorum, sarı zombiden birleştirip arkadaşlar gördüğünüz gibi lollipop var. Lollipop üretiyoruz. Burada zaten bildiğiniz gibi satıyoruz. Hemen bulundu diyor arkadaşlar. Yakalayalım. Ücretsiz zombiler diyor. Bir dakika. Sakinleştirici ağla yakalayacağım. Tamam, yakala diyelim abi. Evet, o buraya ben bir ağ atarım. Şöyle at, işte bu be. 4x. İşte bu proluktur kardeşim. Hop güm, sen de böyle. Hop sen de böyle. İşte bu. Easy abi, easy. Easy bir şekilde yakaladık. Amatör avcıyı da geçeceğiz. 50 tane plütonyumumuz var. Bunları arkadaşlar biriktirip dediğim gibi şey alacağım. İnsan hava aracı arkadaşlar. Şöyle zombileri yakala diyelim. Tekrar şöyle hocam çık. Tamamdır. Lan vurdu beni. Gel buraya, senin içinden geçeceğim. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun lan sen? Öldün. Hop güm, hop güm. İşte bu. Sizi böyle balonla uçururum. Hop al bakayım. Senden al bunu. Al bunu. Al lan bunu. Adam hadi gidelim. Hop uçan zi. Şöyle. Hop güm. İkisini de yakaladık. Güzel abi. Easy bir şekilde. Amatör avcıyı da geçeceğiz bakalım. Evet, zombileri yakaladık. Şöyle abi arabaya servis diyelim. Şuna 3 tane bas. Şuna da bir tane bas abi. Şuna da bir tane bas. Güzel. Şöyle mağazaya bakalım abi. Bunları yükseltebiliyoruz. Halat uzunluğunu yükseltelim. Böyle arkadaşlar tamamdır. Tamam. Plütonyum harcamayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Evet. Ürün sat diyor lan. Bundan bir tane daha lazım. 58 saniye var bu arada. Bulması için 54 saniye. 51. Şunun kaç şeyi var lan, dakikası. Evet arkadaşlar, şey dediğim işte insan hava aracı. Bundan alacağız arkadaşlar. 180 plütonyum. 3 tane olacak. Şu anda bizde 2 tane. 3 tane de olunca arkadaşlar daha iyi oluyor yani. Bataklık açınca arkadaşlar onları da buraya göndeririz. Hemen şöyle bir arabaya servis diyelim. Bunun 59 saniyesi kalmış. Yükseltebiliyoruz mu abi bunları? Yok, yükseltemiyoruz. Parça lazım. Güzel. Plütonyumları fazla harcamayacağım zaten. Şöyle 8 saniyesi kaldı. Bul abi zombileri. 3, 2, 1. Evet, zombiler bulundu. Hemen şöyle sakinleştiriciyi alacağım ve başlayalım. Bakalım, gelin lan. Sakinleştiriciyle vuracağım. Tamam, sen uyu. Hop, sen de uyu. Lan dur. Kaçacak. Evet, yakaladım lan son anda ya. Abi şu şeyler var ya, yarasalar. Gıcık ettiniz lan beni. Gıcık ettiler yemin ediyorum ya. Tamam, güzel. Tamam, yakalandı, güzel abi. Lan yarasalara bakar mısın? Zombileri kaçırıyordum ya. Bam, seni de headshot atarım, güzel. Altısını da yakaladık abi, çok iyi. Öyle güzel, amatör avcı. Ver abi plütonyumu. Lan vermedi ya. Neyse. Şuradan abi bir tane daha basalım. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi kaç? Yarım 40 dakikada üretiliyor lan hepsi. Oha. Tamam, güzel abi. Şunları da basalım. Bir tane üret abi. Oha abi, baksana. Yığını şimdi bitir diyor. 39 dakika 38 saniye. Arkadaşlar ben bunu video izleyerek bitireceğim. Hani bunu o kadar beklemeyelim yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlandı. Videoyu izledim. Gördüğünüz gibi hızlandı ve level atladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane de plütonyum verdi. Burada sıkıcıyı yükselt diyor. Hemen yükseltelim abi, paramız var.
Güzel abi, bulundu diyor. Hemen şey yapalım. Yakalayalım. Şunu alacağım. Evet, devam ediyoruz abi. Şöyle. Atalım beyni. Evet. Şöyle yapacağım ve üçünü de yakaladık. Güzel. Tamamdır. Şöyle hop. Sen de gel, güzel. Yakaladık abi. Tamamdır. Evet, zombiler yakalandı. 55 plütonyumumuz oldu. Daha fazla yakala diyeceğim. Şöyle hop, tamamdır. Lan bir dakika şöyle. Hop güm, işte bu. Bir tane atalım. Tamamdır. Bunlar da gitti. Şuraya da iki tane at. Lan dur. Hop. Lan dur dur. Sen de sakinleştiriciyle vuracağım. Bam. Vuramadım, dur lan. Abi vuramadım ya. Abi kolsuzluğum tuttu, bakar mısın ya? Bayağıdır oynamadım ya, neyse. Şöyle güzel abi. Şunları basalım. Şunları da bas. Şuradan sıkıcıyı yükseltebiliyoruz mu? Yok, yükseltemiyoruz. Bunlar şey olsun abi. Şuna bir tane verelim. Bitirsin bunu. Bir paraya ihtiyacımız var. Tamam. Şuna bir tane bas. Şunu da ver abi. Abi 2500 lazım olacak. Kaç lazım? Evet, 2500. Şunları da basalım. Evet, onlar olası arkadaşlar, biz de zombileri yakalayalım. Bulundu diyor. Tamam. Şöyle. Güzel abi. Hop güm. Sen gittin. Saklandım buraya ve bam. Üçünüz de gittiniz abi. Çok iyi. Hop güm. Sen de git. Şuraya saklanacağım. Tamam. Ya abi.
Oh be, son anda lan. Vallahi kaçırıyordum ha. Çok iyi abi. Kaçıyorlardı. Şöyle arabayı servis. Burada paramız olmuş güzel. Şunları bas. Şuradan 2500 güzel level atladık. Ama atlamamışız. Şuradan ürün sat diyor. Tamam güzel. Bunlar böyle işli arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp Zombie Chargers için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.